Merhaba. Bugünkü konuğumuz Buldan Belediye Başkanı adayı Mustafa Fahri Şevik. Aslında hala başkan tabii, yirmi dokuz Mart'a kadar da bu görevi devam edecek. Ee, biz e, Mustafa Bey'le Buldan'da son iki yılda neler olup bitiyor bunları konuşacağız. Bu önemli çünkü Buldan'ın sihirli eli Mustafa Fahri Şevik adıyla yayınlanan broşürler ve gazeteler e, önümüzde duruyor. E, önce Mustafa Fahri Şevik'e biz Buldan'ın sihirli eli olmanın nasıl bir espri teşkil ettiğini soracağız. Sonra son iki yıllık icraatının e, neler olduğunu ve bu icraatın geleceğe nasıl projekte edilebileceğini konuşacağız. Efendim hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ederim. Evet, sağ olun.
Ee, Buldan'ın sihirli eli Mustafa Fahri Şevik.
Evet.
Elimdeki notlardan birinde şu var ee, ki bu notlar toplam kırk maddelik. Buldan'da kent meclisi kurulacak.
Evet. Özellikle birinci madde olarak onu seçtim Yaşar Bey.
Evet. Peki nedir bu kent meclisi?
Tabii malum bizim siyasi sürecimiz belli Buldan'da. Son genel seçimlerin akabinde görev teslim aldık ifade ettiğiniz gibi. Bir on yedi on sekiz ay, işte maksimum yirmi ay gibi bir görev süremiz oldu. Tabii bunun içinde biz çok ciddi, belki Buldan'ın bir çeyrek asır özlediği, kavuşması gereken birçok hizmeti gerçekleştirdik. Tabii belki vatandaşın ifadesiyle biz, belki sihirli el ifadesi oradan geliyor. Belki otuz yıllık işleri on yedi on sekiz aya sığdırdık. Buradan da yeni bir silüet meydana getirdik. Tabii bunlar genelde vatandaşın ifadeleri. Dolayısıyla ben sentez insanı olduğum için doğrudan e, vatandaşla birebir çalıştım. Her gün onlarla beraberdim. E, birçok noktada, birçok mahfilde, kahvehanede, sokakta, yolda, garajda. Dolayısıyla ben birçok duyduğum işleri uyguladım Yaşar Bey. Nokta nokta. Tabii ilk maddeyi bunun için tercih ettim. Buldan'da bir kent meclisinin kurulması bana göre benim işimi daha da kolaylaştıracak. Daha sosyal bir belediyecilik bana göre önümüzdeki dönem eğer vatandaş uygun görürse bana göre gerçekleşecek. Tabii bunun dışında da Geçenlerde bir haber yapılmıştı bir gazetede. Benim danışmanlarım soruldu. Orada bunu ifade ettim. Dedim benim on sekiz bin tane danışmanım var. Bunun böyle bir hatırası var bende.
Evet. E, aslında başkan seni yakından tanıyorum.
Evet.
E, son sekiz on aydır e, sık sık görüştük ve görüştüğüm kadarıyla bir e, sosyal romantik e, profili oluştu benim kafamda. Tabii biz burada politik portreni, e, profilini hazırlamaya çalışıyoruz ama e, bir sosyal romantik insanın da e, politika içinde yer alması demek ki muhtemelmiş ve oluyormuş.
Evet.
E, ben onu gözlemledim. E, zaten ilk madde olarak kent meclisi e, kurulmasını gündeme almış olmanız da bence bu anlamda bir manidarlık içeriyor gibi görünüyor. E, o sosyal romantik boyutun kökleri beni ilgilendiriyor.
Evet.
E, işte evet biliyorum Almanya'da uzun yıllar kalmışsın. Orada e, yaşamını idame ettirirken çok yönlü bir e, e, gelişim çizgisi seyretmiş yaşamınız ve e, yoğun olarak da felsefeyle, edebiyatla ilişkili bir e, hayat sürmüşsünüz. Bunların etkisi olmalı bu aldığınız kararlarda, sürdürdüğünüz çalışmalarda. Ama Buldan gibi Anadolu'nun İç Anadolu'ya, İç Anadolu'yla Batı Anadolu'yu birleştiren noktadaki bir e, ilçemizin belediye başkanı e, olarak e, o Almanya'da edindiğiniz kimliği sürdürmek zor olmuyor mu?
Şüphesiz evet. Tabii bunu geçen e, sohbetlerimde ifade ettim Yaşar Beyciğim. Tabii ben yurt dışından dönüş kararı aldığım zaman o kısa zaman arafesinde bağlı olduğum e, oradaki arkadaşlar, e, bir nevi beraber olduğum insanlar bana bu sual sizin gibi ifade ettiler. Yani Türkiye'de çok çok zorlanabileceğim. Yani bir nevi Türkiye şartlarının artık çok çok dışına çıktığım, artık Türkiye ortamının bir nevi deplasman hayatına alıştığım hususunda kendi etrafımdan çok ciddi şeyler aldım ben. Yani dönmemem hususunda.
Tepkiler.
Tabii. Ee, özellikle bir tanesi beni çok şey yaptı ki kendisi de bir edebiyatçıydı. Ciddi gazetede köşe yazarlığı yapmıştı. Yabancılar Meclisi'nde üyeydi Muhsin Bey kardeşim. En son çok güzel bir şey anlattı bana Türkiye'den birkaç dönüş hikayesi. Tabii beraber de büyüdüğümüz için Almanya'da beraber siyasi oluşumlarda yer aldık. Şöyle bir şey aklıma gelmişti o an için. Ee, benim dedim artık Türkiye'ye dönebilmem için dedim mutlaka veyahut ilk şık olarak çok çok hani tenzihen söylüyorum saf Anadolu köylüsü olur. Onun iptidai şartlarını korumuş olmam gerekir.
Veya dedim siz büyük metropolden ne anlıyorsanız, New York mu, Moskova mı, Frankfurt mu, adı neyse onu da aşmış olmam gerekir. Dolayısıyla dedim artık ben dönüş kararı almamda e, sebep olarak birinciyi mi görüyorum yoksa ikinciyi mi görüyorum? Ki ve orada cevap bellidir Yaşar Beyciğim ve dönüş kararı aldım. Tabii demin bir ifade kullandığınız Buldan'daki yapılan işler hususundaki. Tabii bana göre işler yapandan ziyade onu hayal gücüyle ki felsefe edebiyattan bahsettiniz. Ben devam bu savı kullandım Batı'da. Bana göre fikir üreten insanlar bir nevi teknik, ekipman ve boyut ve muharrik unsurun devamı üstündedir. Bu Batı'da kabul edilmiş bir keyfiyettir. Batı'da <clears throat> mutlaka felsefe ve edebiyat sahası teknik sahanın çok çok üzerindedir. Mesela bir gün eğer zamanımız varsa bir İngiliz e, Maarif Nazırı'na soruyorlar. Efendim işte Shakespeare hakkında fikriniz nedir? Hindistan'dan vazgeçeriz diyor. Shakespeare'den vazgeçmeyiz. Yani çok enteresan.
Evet.
Dolayısıyla Shakespeare'den vazgeçmeyen bir emperyal bakış açısı Hindistan'dan da hiçbir zaman vazgeçmeyecektir.
Evet.
Zaten onun bir nevi taşınmış süreci gibi geliyor bana. Dolayısıyla e, bana göre e, ben e, bir nevi Türkiye'de bu eksikliği görüyorum. Buldan da küçük bir mikro ölçekte ben bunu uyguladım. Yani bir edebiyatla veya felsefeyle sosyoromantik bir kültür içinde yetişen bir insanın yani birçok teknik muharrik unsurları bir yerde istihdam ederek başarılı olabileceğini belki yeni başladık ama e, olacak gibi de görünüyor bana göre.
Valla başkan seni yorgun gördüm.
Evet.
Ee, aslında tipik bir e, son elli yılın Türk politikacısı e, karakteri çiziyorsun. Özellikle Süleyman Demirel tipi.
Evet.
Çok iyi Türkçe kullanıyorsun, konuşuyorsun. Ee, ama ben Buldan'da halkın içinde de gördüm seni. Ee, onlarla, onların dilinde de konuşmayı çok iyi beceriyorsun. Herhalde biraz başarının sırrı burada mı? Ne dersin?
Tabii şöyle bir şey var Yaşar Beyciğim. Neticede e, fasit daire, yeni tabirle kısır döngü dediğimiz ifade, belirli bir periyottan geçiyorsunuz zaman aşımının içinde. Tabii bana göre zihni olgunluğun da bir periyodu var. Belirli katmanlarda, belirli çerçevelerde. Tabii belirli noktadan Sokrates'in ifade ettiği gibi artık ben o kadar bildiğim ki hiçbir şey bilmiyorum manasını. Tabii ben artık netice olarak en dip noktaya, halkın çekilebileceği, hani derler ya eski tabir parantez içinde, durmuş kezekteki, çemiş kezekteki durmuş ağa misali.
Hmm.
Yani ben en dip noktaya çekildim. Artık kendi esvafımda felsefeyle uğraşan ve edebiyatla uğraşan bir muhit içinde daralmaya başladım. Orada özlediğimi bulamadım. Beni en yakın anlayacak olan halkın içine girmeyi tercih ettim. Siyaset de bir nevi şeydir benim. Yani o alanım için bir araç.
İşte varoluş.
Varoluş alanını genişletmenin bir e, aracı diye düşünüyorsunuz.
Ve halk da kendi, kendinden bir şeyler görüyor bende. Ben onu hissediyorum gözlerinden.
Peki e, şimdi sizin o yanınıza yeniden geleceğim. İki, iki buçuk yıl içinde bu kadar çok şeyi arka arkaya hizmet e, çıtasını yükselterek e, ya da yükseltecek duruma getirilerek gerçekleştirilmesi ilginç. Buldan'da bu enerjiyi nasıl sağladınız?
Öncelikle tabii bu benim biraz da retoriğimle alakalı. Tabii parantez içinde bir nevi o benim aksiyom. Yani e, bir nevi onu örgüleme sanatı. Tam Latince karşılığı, Türkçesi. Tabii e, Rodin'den bir misal vereyim. E, Rodin e, kendi sanatını mütarife ederken, tarif ederken şöyle bir ifade kullanmış. Çok hoşuma gitmişti okuduğum zaman. Almanca bir kitaptan okumuştum onu. Şimdi Rodin şöyle söylüyor Yaşar Beyciğim. Ben diyor heykel yapmam. Mermerin, mermer kütlesinin karşına geçerim. Çekicimi, örsümü elime alırım ve hayal ederim.
Evet.
Ve yontmaya başlarım. Burnuna gelir çekilirim, kulağına gelir çekilirim, omzuna gelir çekilirim ve mermerimin o kütlesinin içindeki şeyi de meydana çıkarırım. Dolayısıyla Batı'da baktığınız birçok başarılı, e, mesela askerler için bu çok az söylenir ama askerlerden de vardır hayal gücü yüksek olanlar. Mesela Napolyon Bonaparte. Hala Napolyon'un e, harp taktikleri e, Dünya Harp Akademilerinde okutulur. Ama Napolyon bana göre Waterloo muharebe, muharebesi hariç hiç harp planı yapmamış. Hep anın gereğine göre hareket ediyor. Gereğine göre yapmış. Dolayısıyla yeni bir eser meydana getiren e, birçok sanatkarda, ki bana göre en büyük sanatkarlar düşünürlerdir.
Evet.
Belki Türkiye için bu çok aktüel bir şey değil. Bana göre en büyük sanatkarlar fikir adamlarıdır. Dolayısıyla bu halkanın yayılmasında birçok sanat dalları var ve onların en büyük bana göre e, şeyleri hayal gücü. Dolayısıyla ben böyle bir hayal gücünün üzerine tabii bir batı deneyimi, dünyada çok yerleri görmeye bindirince biraz da o e, işte Napolyon tarzı, işte Vladimir Lenin tarzı e, retorik ve aksiyon da buna binince e, başarının sırrı biraz da burada.
Evet. Evet.
Bir de halk içinden çıkmış olmak Yaşar Beyciğim. O çok önemli. Yani halkın kendisinden olmak. O gücü almak, bürokratik şeye kendisi geldi zaten.
Evet. Çözüldü diyorsunuz.
Çözüldü.
Neye dönük olarak gerçekleştiği, yani bir altyapı hizmeti olur ya da bir kültür hizmeti olur. Hiç önemli değil ama o hizmetin niteliği.
Tabii biz esas hedefe ulaşmak için önce küçük hedefler. Ama o küçük hedefler Türkiye konjonktüründe büyük hedeflerdi.
Yol, su, kanalizasyon, pazar yeri, toplu konut. Ama esas hedef o değildi. Önce kendimizi ispat etmek durumundaydık. Şimdi esas sosyo, işte o romantizm ifade ettiğiniz sosyo-kültürel, yeni ekonomik yapılanma, işte bir Safranbolu Beypazarı örneği adı neyse, o Buldan'daki kaybolan o şevki ve Buldan'ın bir nevi kendi benliğini biz hatırlattık. İade ettik demeyelim de aykırı olur Yaşar Beyciğim.
Evet.
Yani Buldan'ın kaybettiği o, özellikle on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu asırlarda Buldan ilçesi Türkiye genelinde ilk on ilçelerden biri. Bu yörede de ilk ilçesi gelişmişlik açısından.
Evet.
Ama son yirmi beş as-, yirmi beş yıla, çeyrek asra baktığınız zaman da Buldan çok ciddi bir dekadans sürecine girmiş. Bana göre sadece ekonomik esvaf itibariyle değil. Bir elli yıl önce üç tane sineması olan, otuzlu kırklı yıllarda halk evinde tiyatro kurgulayabilen, halk folklor grupları olan, halk konserleri yapabilen bir Buldan bana göre küllenmiş gibi geldi. Buldan çerçevesi olmayan bir tablo gibi. Bunu ben kime ifade ettim? Tarihi Kentler Birliği'nin kurucusu, Çekil Vakfı Başkanı. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Sanat ve Tarih Danışmanı. Metin Sözen Hocama bundan bahsettim. Tabii Metin Hocam Safranbolu ve Beypazarı'nın bir nevi müellifi, mimarı.
Evet.
Defaatle Buldan'a geldi sağ olsun. Bakan Bey'le ziyaret etti. Atilla Bey döneminde de bu böyleydi. Ertuğrul Bey döneminde de böyle. Tabii Buldan benim finalim olabilir ifadesi tabii bir, bir, bir buçuk yıl önce söylenmiş bir ifade, bu bizim önümüzü açtı efendim. Devamlı Tarihi Kentler Birliği'nin biz müdavim olduk, toplantılarını takip ettik ve bir nevi bu ifade ettiğiniz Buldan'daki tarihi evlerin restorasyonu bizi el sanatları hususunda eğer bir sentezlemeye gidersek Buldan'ın önünü açabileceğini yönlendirdi. Hatta Yayla Gölü ile alakalı, Pamukkale ile alakalı olan o hat da bir nevi bizim şeyimizden geçti. Ustufa hattı gibi. Bu hat çok zengin bir hat Yaşar Bey.
Evet.
Pamukkale'den yola çıkarsanız şöyle bir tehalinizi zorlayın. Pamukkale kazıları var. Bir nevi orada farklı bir doğal görünüm var, ova var, Yenice var.
Sonraki yol üstünde jeotermal var.
Hepsi var efendim. Sıcak su var, bağ kültürü var.
Evet.
Orada Roma'dan daha daha ileri hız, izler var.
Ve giderek Tripolis'e uzanan, evet, kültür var.
Roma'dan daha ileri izler var. Tabii şuradaki izlenimim benim şöyle. Tabii ben geçmiş dönemde idarecileri zemmetmek istemiyorum ama Sezar'ın çok güzel bir sözü var. Harabeleri bile harap etmişler. Sezar'ın meşhur sözüdür bu. Barbarlar için söylediği söz. Tabii neticede siyasetin Türkiye'de belki son elli altmış yılda bozduğu şeyi yine ben siyaset müessesesinden beklemek zorundayım. Dolayısıyla demokrasinin belki bir giriş kapısı siyaset müessesesi. Bir edebiyatçı olarak veya bir romantik bir insan olarak ifade edeyim. Ee, bu bir deneme. Yani Buldan'da ben bir şeyleri denemek istiyorum. Önü açık ama Buldan bu istidadı vaat ediyor. Tabii bunun için de ki ilk madde o kent meclisi. Buldan halkını bunu anlatmam lazım. Ee, inandırmam lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Peki biz yo güzel bir cevap oldu ama ben üstünde duracağım daha.
Bilmiyorum cevap olabildim ama.
Çünkü bu bence Buldan için geleceğe dönük olarak e, geliştirilebilecek bir projenin taslağı olabilir gibi geliyor. Yani Denizli, Laodikia, işte Hierapolis yani Pamukkale, oradan e, Kırmızı Su dediğimiz Karahayıt bölgesinden uzanan e, Tripolis'e kadar devam eden, oradan da işte Buldan ve Buldan Yaylası'na geçen bir güzergah.
Yayla.
Bu güzergah bana belki Tripolis'ten de güneye, Menderes üzerinden, e, Cindere'den e, devam eden iki ayrı kol.
Evet.
E, belki o bölgenin e, restorasyonunda, yeniden yapılanmasında, tarımının modernizasyonunda ve çok daha önemlisi yerel kültürlerin turizmle harmanlanarak gelişmesinde çok önemli fonksiyonu olabilecek bir şey. Ama e, kısa bir ara verelim. Biz Buldan'a ilişkin gözlemlerimizi özetledik. Onu bir izleyelim isterseniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Buldan bir şehri epigraftır. Bu cümleden çıkan odur ki, Buldan tarihin eski çağlarından günümüze bir şehirler girişi ola gelmiş, bir kültürler bileşiği resmetmiştir. Ondan olsa gerek, hala evlerinde ebruli çiçeklerin el dokumalarına nakşedildiği bir sengi şehir, bir hanı diyardır.
Evleri vardır mavinin en çiviti mavisine bezenmiş. Hutbeleri vardır şerefelerden dalga dalga yayılan. Mezarları vardır uzun servilerin serin gölgesinde rahmeti vücut bulan. Yani ki şimalin sengi şehri o Buldan, nefesini dayamış dağlara, orada nefsini bulmuş. Buldan bu zamanlarda bütün zamanlarının en hareketli zamanlarını yaşıyor dersek yanılmış olmayız değil mi? Bir yanda çarşıları yeniden yapılmakta eskisinin yerine. Peynir pazarı vardı hani, işte o şimdi yok artık. Ama yerine belki de tarihin daha eski zamanlarında var olan agoralar yapıldığında çok daha güzel olmayacağını kim söyleyebilir? Uzun yıllar beklenen pazar yeri de açıldı artık. Onca esnaf şimdi daha mutlu. Yağmurun, çamurun, engebeli bozuk yollar taşım taşım taşlarla döşendi ya. Sonra o canım yayla yolu, hastane yolu, köprü yolu, mezarlıklar yolu. Sahi başka yapacak yol yok mu acaba? Evliyazadeler yeniden göçüp geldiler sanki. Evlerinin ışığının feri çoğalmış, her gece yanıyor. Bir güzel de yapılmış ki, güzelim hükümet konağına ne demeli? Diriliverdi yeniden. Cezaevi de öyle. Nice sevda kurşunu atmış civan mertlerin ömür törpülediği cezaevi. Şimdi herkese açık hizmet alanı oluyor. Garajımız var mıydı eskiden bizim? Sanki oraya bir garaj kondurmuşlar biz farkına varmadan. Yapıları da bir yapılmış ki sanki yapılmamış da çizilmiş. Şu bizim yaya köprümüz olacak. Şu evlerde hepimizin evleri. Sonra da parklarımız, dinlenip nefesleneceğimiz şehrimizin akciğerleri. Velhasıl öyle bir Buldan işte. Ama düşünüyorum da hangi aralıkta oldu bütün bunlar Allah aşkına? Daha dün değil miydi depremde peynir pazarı yıkılabilir raporu alan? Ne zaman yıkıldı da yenisinin temeli hemen atılıverdi? Etrafındaki yollar da cabası. Yok yok, bir rüya değil bunlar. Olmuş işte. Birileri çıkıp yapıvermiş. Yaradan'ın sihirli asasının ucu değmiştir belki de. Kim bilir?
Gereken yapılması lazımdı. Onlar da bu başkanımız yapıyor. Daha önce hiç yapılmadı. Bundan otuz kırk sene önce ne bileyim sporlar olsun, bilmem vesaire kanalizasyonlar olsun. Bunlar hep başkanımız değiştirdi. Güzel bir şey yani. Şu an tazyikli sular falan şahane akıyor. Yollarımız güzel oldu. Projeler güzel. Köprüler yapıldı. Yollar genişledi. Haberin yanları falan çok kötüydü, değişti. Yani başarılar dilerim başkanım.
Valla ben e, Buldan için konuşuyorum, yerel olarak konuşuyorum. Başkanımızdan memnunuz, çalışmasından memnunuz. Buranın e, durdurulması bence uygun bir şey değil.
Çalışmalar devam etmeli. Neyse yapılmalı ne gerekiyorsa. Yani sanki şimdi durdu bu bir daha yapılmıyor. Yapılacak.
Şu anki seçimler dört gözle bekliyoruz. Yeni başkanımızın Mustafa Fahri Şevik Bey'in asil olarak seçerek daha güçlü olarak gelmesini bekliyoruz. Yani oyumuz Mustafa Fahri Şevik'e.
Bu memlekette klasik sözler vardır. Bu memlekete bir çivi çakan Allah razı olsun denir. Ama öbür taraftan bakarsanız da bu memlekete çivi çakanların hepsinin ayağını tökezletmek için elinden gelen yapılır. Bir insan iş yapıyorsa destek verilmesi lazım. Ben bunu e, böyle görüyorum, böyle düşünüyorum.